Herkese merhaba, ben Radar'dan Mustafa Ercan. Bu videoda Instagram'da paylaştığınız içeriklerinize bir ürün nasıl etiketleyebilirsiniz, size bunu aktarmaya çalışacağım. Fakat onun öncesinde ilk defa YouTube kanalımıza geliyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece her hafta yayınladığımız eğitim videolarından hemen haberdar olabilirsiniz. Şimdi hazırsanız Radar'ın arayüzüne geçelim ve bir ürün etiketleme ile ilgili tüm detayları birlikte inceleyelim. Instagram'da paylaşacağınız bir içeriğe bir ürün etiketlemek için öncelikle yayınlama bölümüne gitmeli ve buradan içerik takvimine geçmelisiniz. Daha sonra yeni paylaşım butonuna tıklayarak içeriğinizi oluşturmaya başlayabilirsiniz. Kanal olarak Instagram'ınızı seçmeniz gerekiyor. Unutmayın, bu özelliği şu an için sadece Instagram destekliyor. Diğer platformlarda maalesef böyle bir özellik yok. Ardından ürününüzün fotoğrafını yükleyebilirsiniz ve fotoğrafınızı yükledikten sonra şurada bir ürün etiketle butonunu göreceksiniz. Bu butona tıkladıktan sonra eğer bu içeriği birden fazla Instagram profilinde paylaşıyorsanız ilk önce ilgili Instagram profilini seçmeli. Ardından da bu profile bağlı olan ürün kataloglarından birini seçmelisiniz. Bu işlemleri Meta'nın yani Facebook'un Business Suite tarafından yapabiliyorsunuz ve bu özelliği radarda kullanabilmek için öncelikle bu ayarları o tarafta yapmış ve ürünlerinizi oluşturmuş olmanız gerekiyor. Hesabınızı seçtikten ve ilgili kataloğunuzu seçtikten sonra imajınız üzerinde herhangi bir yere tıklayabilir ve etiketlemek istediğiniz ürünü aratabilirsiniz. Aradığınız ürünü bulduktan sonra da onu seçip imajınız üzerine etiketleyebilir ve tam istediğiniz noktaya o ürünü etiketleyebilirsiniz. Bir imaj üzerine birden fazla ürün etiketleyebilirsiniz. Ama daha sonradan fikrinizi değiştirirseniz yanındaki çarpı butonuna basarak bu ürünü imajınızdan kaldırabilirsiniz. Her şey hazır olduğunda, her şey tamam olduğunda kaydet butonuna tıklayarak bu ürünün imajınıza kaydedilmesini sağlayabilirsiniz. Ve daha sonra da başlığınızı ve metninizi oluşturduktan sonra yayınlama işlemini başlatmak için hemen yayınla butonuna başlayarak tıklayarak yayınlama sürecini başlatabilirsiniz. İçeriğiniz Instagram'da paylaşıldığında ürününüz tam etiketlediğiniz noktaya etiketlenmiş olarak paylaşılacak. Evet, böylece bir ürün etiketle özelliğiyle ilgili tüm detayların üzerinden geçmiş olduk. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım bu özellikten faydalanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.